Ankara Sungurlu Otomotiv'deyiz. Aracımız Audi A üç bir altı dizel, ambiyans paket,
Ne oğlum? Borçtan, cepten kaç lira verdin? elli milyar. on lira buradan ver. Hemen buraya bak şeye, merkeze git.
sunrooflu, iç döşemeler, camlar, aynalar elektrikli, ısıtmalı katlanır yan aynalar, yarı deri yarı kumaş döşeme koltuklarımız, aydınlatma göster kontrolleri, göstergelerimiz, klima kontrolleri, estronik şanzıman, elektrikli park frenimiz, kol dayamamız, sunroof, arka döşemelerimiz, arka döşemelerimiz de tertemiz, yanık, yırtık, sökük hiçbir şey yok. Havalandırma ızgaralarımız arka tarafın. Bagajımız gayet temiz ve geniş. İnce istetme, kriko, reflektörlerimiz. Havalandırma ızgaraları çok güzel. Yani gerçekten çok kaliteli ve güzel. Şu dıştan çevirerek şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Torpidomuz yeterli genişlikte bu araç için. Döşemelerimiz gayet temiz, yanık, yırtık, sökük hiçbir şey yok. Kapı contalarımız gayet iyi. bir altı dizel. Bağlantı noktalarımız. Aracımız Audi A üç Ambiance bir altı iki bin on altı model dizel yüz on beygir, yarı otomatik şanzıman, seksen sekiz bin kilometrede. Araç hakkında detaylı bilgi için Sungurlu Otomotiv arayabilirsiniz.